Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanı Şemsi Bayraktar, Pamuk ve şeker pancarı konusunda basın açıklaması gerçekleştirdi. Bayraktar, pancar ve şeker üretimi, yüksek katma değer yaratması, yüksek istihdam imkanı sağlaması, hayvancılığın gelişmesindeki rolü ile tüm dünyada stratejik önemi olan bir üründür dedi.
Ülkemizde pamuk hasadı bazı bölgelerde iklim şartlarının etkisiyle gecikmeli de olsa başladı. Pamuk üretimi sadece tarımsal üretim olarak değil, ülkemizde ihracatı ve istihdamı gerçekleştiren çok önemli bir sektörün ham maddesidir. Bu anlamda pamuk stratejik bir ürün olarak değerlendirilmeli ve bu bakış açısıyla politika üretilmelidir. 2020-2021 sezonu verilerine göre 23 milyon tona kadar yükselen üretimle şeker pancarında tam yeterliliğimiz %100'dür. Diğer yandan şekerde %120 yeterliliğimiz bulunuyor. Bu nedenle bir şeker ihracatçısı olan ülkemizin 2022 yılında ithalata başvurması düşündürücüdür. Dolayısıyla şeker pancarı üretimine ve üreticisine önem vermeli ve desteklemeliyiz. 2022 yılında çiftçinin önünü görmesi için önemli bir karar olarak tonu 800 lira olarak açıklanan avans fiyat daha sonra ton başına 1000 liraya yükseltildi. Hasadın başladığı bu günlerde özellikle gübre ve mazottaki %300'leri aşan artışlar göz önünde bulundurulmalıdır. Maliyetleri yükselen şeker pancarı üreticilerinin üretimlerini sürdürebilmesi ve ihtiyaç duyduğumuz şeker üretimini karşılaması için maliyetlerin üzerinde ve çiftçi karını da gözeten bir fiyat açıklanmasını bekliyoruz. Üretimde, verimlilikte ve deneyimde çiftçilerimizin üstünlüğe sahip olduğu bu ürünleri sektörde yer alan sanayicilerimizin de sahiplenmesi üretimin sürdürülebilirliği açısından önem taşıyor.